Değerli misafirlerimiz, Kadın Eli Dokunuyordu Derneğimizin düzenlediği Kadın Dostu 1. Şehir Etkinliği'ne hoş geldiniz.
Hayatın her alanında yer bulması noktasında biz de elimizden geldiği nispette yerel yönetim olarak onların yanında olduğumuzu her defa ifade ettik. Bugün de aynı bu ifade ettiğimiz çerçeve içerisinde bugün yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Evet, Dünya Kadınlar Günü 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün öncesinde olması ve buna da vurgu yapılması açısından önemli olarak buluyorum.
Kadının ticarette, sanatta, toplumda, her alanda erkeğiyle omuz omuza olduğu bir şehir yaratmak bizim amacımız. Bunun için ilk adımı kadın eli dokunsun, lezzetler hayat bulsunla atmak istiyoruz. Kadın yaparsa en iyisini yapar. Kadınlara tüm Ünye halkı olarak kadınıyla erkeğiyle destek olalım istiyoruz. Onların ekonomide attığı bu ilk adımı Kadın Eli Dokunuyordu Derneği ile birlikte atsınlar istiyoruz. Bir apartman komşu topluluğumuz var. Bizim çok mahalle komşular bunlar. Ara ara toplanıp...
Başkanım, bir ustaya yaptırıp da...
Yok yok.
Çakma değil.
Yok.
Tamamen orijinal.
Ben de bu taraftan çekeyim.
Ayran.
Baklava. Eklemek istedi.
Eskiden aynı odada kaldıklar.
Hadi gelin arkadaşlar.